Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size bir tane masal anlatacağım. İşte bu çocuk bu ayıya bakıcılık ediyordu. Çünkü bu ayının annesinin işi vardı. Yavrusuna çok iyi bakmasını söyledi. Onu öğleden sonra bir tane ormana gezintiye çıkardı. Bakıcısı elindeki böceği kovmaya çalışırken o sırada ayıcık şöyle dedi.
Şu yönden gidelim.
Dedi. Bakıcısı da dedi ki, hayır ayıcık, orası çok tehlikeli dedi. Bakıcısı parmağıyla ilgilenmeyi bitirince bir baktı, yanında ayıcık yok. Demek ki o tehlikeli yönden gitmişti. Onun sözünü dinlemedi. Ardından da kar yağmaya başladı. Bakıcısı iyice endişelendi ama oradan gitmek zorundaydı. Çünkü o gün oraya kurt sürüleri geliyordu. Aynı bu saatte. Hemen ormandaki evine doğru koşmaya başladı bakıcısı. Ayıcık kayboldu diyor. Hemen onu bulmalıyız. Yoksa annesi çok üzülür. Ayıcığa bakan bakıcı arkadaşlarıyla bir grup oluşturuyor. Ve o grupla, yani arkadaşlarıyla birlikte ormana ayıcığı bulmaya gidiyor. Ayıcığı bulmaya çıktılar ormanda. Ayıcık, ayıcık diye bağırıyorlar. Acaba ayıcık nereye gitti? Her yere baktılar. Her yere baktılar. Ama ayıcık hala ortalarda yoktu. Biraz şuraya bakalım dediler. Şuraya baktılar. Sonra bir ses geldi.
E, çukur'a düştüm, yardım edin.
Bakıcı önce çok şaşırdı. Allah Allah, bu ayıcığın sesi değil mi? Dedi. Evet, o ayıcığın sesiydi. Sonra tekrar aynı ses şöyle dedi.
Çukur'a düştüm, yardım edin.
Hemen bakıcısı arkadaşlarıyla beraber e, çukura dalıp ayıcığı kurtardılar. Ayıcıkla bakıcısı birbirine kavuştular. Bakıcısı dedi ki, bir daha sakın sözümden çıkma, olur mu?
Tamam tamam
dedi ayıcık. Evet arkadaşlar, siz de ayıcığın başından geçen olayı öğrendiniz. Siz de büyüklerinizin sözünden çıkmayın, olur mu? Tamam. Evet arkadaşlar, siz de videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.